Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Poyraz'ın Melon ve ailesi bölümlerinden bir şey fark ettim. Poyraz ve Şortlu Reis konuşuyor, sonra cafeden ayrılıyorlar. İşte burası. Bu karakter tanıdık geldi mi? Evet, sadece Harun ve Poyraz'ın videolarından gözüken beyaz adam ırkından biri. Fakat işin garip tarafı bu karakter çok ölmesine rağmen hala hayatta ikinci. Poyraz'ın orada ne arıyordu? Tahminlerime göre orada bizimkilerin sesini kaydetti ve sonraki bölümlerde geri gelecek.